Merhaba arkadaşlar. Bu videoda geometrik ortalama ile ilgili örneklerden çözeceğiz. <clears throat> 3 seri çeşitimiz için de geometrik ortalama çözümüne bakalım. Öncelikli olarak basit seri için geometrik ortalamayı nasıl buluyorduk? Hatırlarsanız frekanslarına basit seri için her birinin frekansına 1 demiştik. Yapacağımız işlem nedir? F çarpı logaritma x idi. F zaten burada sabit 1 olduğu için direkt logaritma x'i bulabiliriz. Logaritma 50 1,699, logaritma 51 1,708, 1,716, şurası 716, 1,724, 1,732, 1,740 ve son olarak 1, toplamını alalım. 12,068. <clears throat> Dolayısıyla logaritma g eşittir 12,068 bölü toplam frekansım 7 idi. Buradan sonucumuz ne çıkar? 1,724. Bunu da tersini alırsak nasıl alıyorduk? Eğer hesap makinenizde fonksiyonlu ise shift logaritma 1,724 yazarsanız sonucunuz 52,966 olarak çıkar. <clears throat> Diğer türlü G'yi bulmanın diğer bir yolu ise 10 üzeri 1,724 almaktır. O da yine 52,966 çıkacaktır. Dolayısıyla G buradan nedir? 52,966'dır. Tasnif edilmiş serilerde ise arkadaşlar frekans çarpı logaritma x, bunların hepsini topluyoruz ve toplam frekansa bölüyoruz. Bu bize neyi veriyor? Logaritma g'yi veriyor. Burada yapacağımız işlem nedir? Şurası için 7 çarpı logaritma 50 diyeceğiz. Bunun sonucu da nedir? 11,893. 18 çarpı logaritma 51 30,736. 26 çarpı logaritma 52 44,616. 11 çarpı logaritma 53 18,967. 4 çarpı logaritma 54 930. Diğerlerini de yazalım. Ve son olarak 41,957 olarak bulunur. Bunları tabi siz de hesap makinenizde hesaplayın arkadaşlar. Virgülden sonra 3 hane olarak ben hesaplıyorum. Aynı sonuçlara ulaşmak için mod tuşuna basarsanız eğer birkaç kez basınca fix tuşunu göreceksiniz. Fix'in altında 1 yazar muhtemelen. Fix'ten virgülden fix'i seçtikten sonra bir sayısıyla 3'e basarsanız artık virgülden sonra hep 3 hane alacaktır. Bu şekilde ayarlama yaparsanız aynı sonuçları bularak devam ederiz. Çünkü 11,893 dediğimiz zaman bunun küsuratı devam ediyor. Biz sadece işlem kolaylığı olması için virgülden sonra 3 hane alarak devam ediyoruz. Toplamı 1,723. Frekans toplamımız 103. Şimdi logaritma g eşittir 177,723 bölü 103. Buradan çıkan sonuç 1,725 olarak buldum. Dolayısıyla G nedir burada? 53,088. G'yi nasıl buluyorduk? Tekrar söylüyorum. Shift logaritma 1,725. Hesap makinenizde bu şekilde yaptığınız zaman eşittir yapınca 53,88 olarak çıkar. Son olarak gruplandırılmış seri için orta noktanın nasıl bulunacağını biliyorduk. Tekrar söylüyorum. Şunun için orta nokta 50 artı 60 bölü 2. Buradan sonucumuz ne olur? 55 olur. Onar arttığı için her birinin orta noktası da onar artar. 55, 75, 105 ve son olarak 115. Yapacağımız ne burada? F çarpı logaritma M. Yani ilk satırda yapacağımız nedir? 7 çarpı logaritma 55 olacaktır. 7 çarpı logaritma 55 yaptığımız zaman 12,183, 18 çarpı logaritma 65, 32,632. Diğerlerini de bulalım. 7,911, 26,275, 49 virgül. Toplayalım bunları. 198,433. Şimdi yapacağım ne? Logaritma G eşittir diyorum. 198,433 bölü toplam frekansım neydi? 103'tü. 103. Sonucum ne çıkıyor? 1,927. Buradan G ne olur o zaman? 84,528 olarak bulunur G sonucumuz. Tekrar söylüyoruz. Hesap makinemizden shift logaritma, özür dilerim. Shift logaritma 1,927, o da eşittir 84,528 ya da 10 üssü 1,927, o da yine sonucumuz ne olur? 84,528 olarak bulunur. Evet, geometrik ortalama ile ilgili örnek çözümlerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.